Ya.
Son mermi.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat.
Şurayı aldı ve beni havada vuracaklar büyük ihtimalle.
Ben Orta C'ye geçiyorum arkadaşlar. Orta C'den bir tık uzak durun.
Abi ya hayallerimle oynuyor.
Hayır, silah yok. Allah belasını versin. S K S var ya.
Buraya girdim ama.
Adam var.
Benim olduğum çatıda.
Beklesene bir tık. Senin olduğun çatıda ama.
Evet. Bana geliyor bu. Biri girdi.
Arkada botlar birbirine vuruyor ve ben botları görmüyorum.
Aa,
Ya ulan ulan. Ya te, nasıl tek yemiyorsun? Pompalıdan nasıl tek yemiyorsun? Çıldıracağım ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Two hours later.
V S S atayım mı daha iyi görmen için?
O C'de üç kişi var abi önündeki C'de.
oğlum kapı açıkmış ya lan.
Nerede o? Nerede?
Alt kat şeyde alt katta şu an.
Arkadan gelen bot. Botu vurmayın sakın. Bot değil.
Değil abi. Onu alayım. İçeride biri daha var.
Çıkma sakın, sakın çıkma. Kıpırdama, kıpırdama. Kıpırdama.
Ben mikrofonu kapatayım.
Rekoru oynarız.
Küfür edip geliyorum.
Rekoru oynarız bu maç. Rahat ol.
Kaç leş?
on bir var.
Alırız.
Alırız bu arada. otuz ay zorlanıyor yani bu oyun. Lan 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 lan.
Şaka yapıyorsun.
Nerede? Yok artık.
Watch out!
Şu tarafta bir yerde göremiyorum ki.
Marked a location.
Tam görürüz.
Göstermiyor şu an.
Bize odaklansın dedim.
İçeriye geçiyorum. Ben içeriye gireyim de.
Abi alıyorum.
Marked a location.
Adam lan bu ne?
Kaldırdıysan gelsene point yardıma.
Kaldırdım geldim ben.
Watch out!
Ben de o.
Onun içindeydi.
Tamam alacağım alacağım ben de.
Tamam. Canını azalt.
Önünü göremiyor ki.
Arkadan da biri ateş etti.
Geliyorum. Evladı bitirme.
Erhan abi sana hiç yakıştıramıyorum ya. Böyle bir insan.
Gerçek.
Hmm, gerçekmiş bu da. Aynen. Geldim.
Bütün oyun buraya atlamış.
Ayakta
Bot var.
Gerçekten.
abi.
Tamam, ben hemen geliyorum. Adam yok. Hı. Tamam.
Baydım ben.
Mermiyi nasıl sapı?
Oh, ben bana bunun kulaklık alacağım.
Bununla iletişime geç, kulaklık hediye edelim buna. Bot. Da ölmeyeceksin herhalde. Ben yok.
Kastı kastı kastı. Burada dolu bak. Bir şey söyleyeyim mi abi? Burada yakında adam var bu arada. Ama durma istiyorsan sen bilirsin. Bak ne dedim? Yaşıyorum ben bu oyunu. Arabaya bindiler.
Bekle, bekle. Bot sesi yapsana.
Aynen.
Marked a location.
Bak şurada.
Silahı yok.
Durdu. İndi. İndiler. Geliyor.
Aynen.
Tamam, Allah razı olsun.
Tamam.
Vurdunuz. Şu an vurdunuz o botu.
Abi arabaya dönelim. Bunların arabası var. Gerek yok. Tamam gel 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 gel.
Bu tarafı.
Loot at, loot at seri. Ben sadece mermi alacağım. Allah aşkına şu ses.
Sağda bot, solda bot var.
A, ses var.
Oha, sukul dolu. Toki dolu. Ama sukul. Oh. Beleş.
Marked a location.
Biri çatıda ha.
Merdivende.
Son mermi lan. Heh, tamam çok iyi. Yan Toki dolu.
Diğer tarafta aynen.
Aynen. Geçeceğim şimdi oraya da bana bomba lazım. Başka hiçbir şey istemem ben.
Solu gözüküyor. Bak e, sağ taraftaki camdan bakıyor.
O kadar da enayi diyorsun.
Info atamıyorum. Bakıyor bak.
Allah'ım beni kör et, kör!
Ben yanlış yere nasıl scope açarım? Kör oldum ya. Hı hı. Seninki ağlatır, benimki güldürür kardeş.
Çok güzel.
Merdiven karşılaması yok muydu ya? Nerede oğlum bunlar?
Alt kattalar herhalde.
Aşağı atladılar.
Ciddi misin? Yo, aşağı atlamış. Bunlar burada bir yerde sürünüyor.
Aynen. Aha, burada
Watch out!
Başka?
bir tane daha olması lazım.
Başka da yok mu?
Bir tane daha olması lazım. Bunların bir tanesi kendi patlatmış. Kendi patlatanı vurduk bu arada.
Ben aslında yok.
Adamı bulamıyoruz.
Ben buldum. Hadi seri çıkalım.
Abi şunları da çıkardı. Çıktı.
O Drop'ta bir daha var. Drop arkası.
Hiç canı yok.
Bu arama speed mi var lan? Tamam baygın.
Çok güzel.
Diğeri kaç zaten. Bunlardan yedi altmış çekip göreceğim. Bak şu dört x neymiş aha. dört x de. Evet. Malum sayıya geldik. Buradan Barış abiye selamlar. Sasuke'yi andıran bir sayı.
Adamlarına götürüyor.
Abi biri de açıkta.
Ağacın orada da biri var. Çıkacak. Burada, burada da adamı var.
Onlar niye birbirini vuruyordu ya öyle?
Rakip verdi.
Oğlum ikisi de farklı takımlarda. Allah Allah.
Yatıyor.
Gariban yazık ya.
<laughs>
Drop'u da çekeyim de leş çıkasın biraz. Alana da ölmezsin. Terminator killini de kaçırmazsın ya.